Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper 8-bit Game Atari'sine bakacağız. Yani kullanımını falan nasıl yapıldığını anlatmayacağım ama bir şeyi anlatabilirim. Arkadaşlar şimdi bir tanecik kırmızı av giriş için bir kablo, bir tanecik de sarı uçlu bir av girişi için kablo. O kabloları sarıya sarıya takıyorsunuz. Kırmızı ilk öncelikle bir kırmızı av girişine takın televizyonunuzdaki. Eğer çalışmazsa, çalışmama imkanı var tabii ki. Eğer çalışmazsa beyaza takıyorsunuz. Arkadaşlar bir de böyle şurasında open tuşu var. Open tuşuna basınca böyle açılıyor. Arkadaşlar buraya şey yapıyorsunuz. Şuraya game oyun kartı takıyorsunuz. Ben buraya şey koydum. Favori oyunlarımın numaralarını. Pardon da ben burayı kırdım yanlışlıkla. <laughs> Böyle şu power tuşuyla açıyorsunuz. Bununla da oynadığınız oyundan çıkıyorsunuz. Reset tuşu. Bu da power tuşu. Bu da open tuşu. Böyle iki tane kumandamız var. Bu ve bu. Buraya bu tarafa taktığınız ana kumanda oluyor. Bu tarafa taktığınızda yedek kumanda oluyor. İçinden bir de şöyle bir silah çıkıyor. Bunun 12 numarada bir oyun var. Oyunda böyle ördekler geliyor falan. Onları sıkıyorsunuz silahla. Onu oynarken bu yedek oyun kumandasının kablosunu çıkartıyorsunuz. Bu silahın kablosunu takıyorsunuz. Kabloların ucu böyle arkadaşlar. Böyle böyle yani. Şimdi sizle beraber oynayacağız. Mario falan da var arkadaşlar. Zaten biz hocam benim bunu annemden isteme sebebim zaten lan nereye gidiyor? Zaten Mario. Şimdi arkadaşlar Super Mario'ya giriş yapıyorum. Bunu koyacak bir yer lazım ama. Nereye koysam? Bakalım.
Tamam. Super Mario'ya giriş yapıyorum. Oyuna girerken start'a basıyorsunuz. 2 veya 1 kişilik için select falan. Böyle böyle. Kendiniz çözersiniz. Ben bir player'la yani Mario ile oyun oynayacağım. Oyundan çıktığınızda oynadığınız seviye silinir. İki kişilik oynarken de atıyorum Luigi'ye geçti. Mario'nun onca oynadığı seviye silindi mi? Hayır. Kaldığı yerden devam ediyor Luigi'den sonra. Her öldüğünüzde, her bir hakkınız gittiğinde bir sonrakine geçerek iki kişilik oynanıyor. Ha, beraber böyle Luigi ile Mario beraber Bowser'ı yenmeye çalışmıyor. Böyle Superstar var biliyorsunuz ki. Böyle bir çiçek var. Bununla artık mermi atabilirim. Yani onlar şey arkadaşlar, tohum. Çünkü yani çiçek aldık ya. Tohum değil ya. Polenin büyük ve ateşli hali. Zaten çiçeğin kendisi de ateşli. Borulara girmek için böyle eğiliyorsunuz. Böyle eğilebiliyorsunuz ama küçükken eğilemiyorsunuz. Kimi borunun her boruya giremiyorsunuz. Kimi taşlardan bir şeyler çıkabiliyor. Eğer zaten çiçeği aldıysanız yanan çiçeği ve bir daha çıkarsa alın. 1000 puan veriyor. Böyle kimi topraklardan böyle böyle çıkabiliyor. Eğer hasar alırsanız hem küçülürsünüz. Yani ama atıyorum böyle çiçek aldınız, ateş çiçek. O an bile küçülürsünüz, aynı zamanda mermileriniz gider. Ve tek kişilik oynarken Luigi ile oynama imkanınız yok. Bir de şöyle minik zıplama tuşu var arkadaşlar. Onunla beraber merdivenlerden basit bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Her dünya yani her world arkadaşlar 4 seviyelik. Ve şimdi ben ikinci seviyedeyim. Mermi atalım. Buralarda mermi çok lazım oluyor. Bak demiştim, topraklardan böyle böyle çıkabiliyor. Birazdan buralarda bir yerlerde boru çıkacak. Galiba. Emin değilim bu arada.
Yanlış yere bastık galiba. Kaç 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 kaç. Küçükken bu arada içi boş olan blokları kıramıyorsunuz. Lan? Ateş ne alaka? Dikkatli olun. Lan ateş gitti. İlk atıyorum, ilk hakkım bitti. Eğer bir checkpoint varsa bak minik bir şekilde başladım. Ve ateşim yok. Artık büyüyeceğim. <laughs> Ben buraya girmem. Ateşim yokken ben asla buraya girmem. Bunları kanmam. Bunlarla kendimi öldürüyorum yanlışlıkla. Hocam her yerden kaplumbağa geliyor. Bu sayılmaz. Bak bu kadar. Gibi gibi Mario'da böyle. Şimdi reset'e bastım ve çıkıyorum. Arkadaşlar ördek oyununa gireceğim. 12 numarada. Başka bir yerde bulamazsınız. Hani o kadar oyun yeri var. Onların içerisinde arkadaşlar bütün o 100 tane oyun yeniden karşımıza çıkıyor olmasına rağmen bu oyun sadece bir yerde var. Şimdi bakın silahımı bağladım. Koyuyorum. Start'a bastım. Gene start'a bastım. Şimdi kumandamı bıraktım. Silahımı aldım. Bu oyunda çok başarısız. Şimdi ördeklere doğru sıkacağız. Sen söyle. Ya hop. Öldürmemiz lazım. Öl lan. Hocam neden ben ıskalıyorum ya? Üçüncüdeyim. Değil mi? Heh. Tam üstüne böyle girip yapmam lazım. Bak sonra yiyecek. Hocam neden olmadı? Bir milim kaçırsanız olmadı. Üstünde böyle beyazlıklar falan olması gerekiyor. Kırmızılar yapılmış olanlar. Neden başaramıyorum ben bunları ya? Bir kendisi karar veriyor. Ha, az kalsın düşüyordu. Hiç silah sıkmasam.
Hiçbir yere gitmiyor, silah sıkmıyor. Heh, tek atmamız gerekiyor. Ama sadece iki tane yaptığım için kaybediyorum. Sus lan. Game B'de mi var? İki tane. Var bir. İki tane ördek gelecek. Galiba. Galiba tahminim öyle. Evet. Aa, gittiler. Felevey olmadan gittiler. Biri öldü de ben diğerine sıktım. Neden o öldü? Tövbe. Hileci bunlar. Yes. İkisini de öldürmüşüz. Bu arada biri öldükten sonra hepsi gidiyor. Lan ne gülüyorsun lan? Hocam bu sayılmaz. Felevey olmuyor arkadaşlar bunda. Puuu, gene kaybettim. Ben gidiyorum hocam. Sus lan. Bu silah arkadaşlar başka bir oyunda kullanılmıyor. Ha, kullanılıyorsa da ben bilmiyorum arkadaşlar. Bir öyle koşu oyunu var. Nerede? Bir tane koşu oyunu oluyor. Hizmetör. Bunda iki kişi olarak yapıyorsunuz ama ben arkadaşlar tabii ki de tek başıma oynayacağım ama bir rakibim gerçek olmayacak, robot olacak. Ben hep gitme tuşunu kaybediyorum. Hocam ben erken başladım. Ben erken başladım diye kabul etmedim. Ben gene erken başladım ya. Koş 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 koş. 100 metre koşmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Yes! Kazandım.
O böyle kafasını kaşıyor rakip. Ben böyle böyle seviniyorum. Long jump. Ben bunu hiç yapamıyorum. Hangi tuş zıplama olduğunu? Neye bastım ki ben? Ben neye bastım ki? Ha, öğrendim. Tamam, neyle zıpladığımı öğrendim. U. Ha, forward. Kafasını kaşıyor. 3, 2, 1. Yes, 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 yes. Yuh. 10. Ben neden ağladım? Ya kaybettim ya. Ben neden böyleyim? Ben neden ağlayayım? Ben neden kaybettim? Atladım işte onu. Yani böyle böyle 100 tane oyun var arkadaşlar. Böyle favori oyunlarından birini daha oynayacağım. Böyle dinozorların attığı ateşlerden falan kaçıyoruz. Oğlum ben neden bu kadar basit ölüyorum? Çıkıyorum ben oyundan. Tabii. 15'te. Hadi hadi. Bir tane yarış oyunu var. Süreli. Hadi inşallah bu sefer kazanırım. Ben gazı unuttum. Kanka bir restart alabilir miyim? Hadi bakalım. Gazımı hazırladım. Ya Allah, spin dash'imi de verdim. Vallahi Allah. Hadi inşallah bir araba, başka bir arabaya çarpmam. Hello yazıyor orada. Hi. Hocam bir çekin yanından.
Bu arada arkadaşlar bu gerçekten eğitim videosu falan değil. Oyun videosu yani. Ama o YouTube'da oyun videoları kısmına girerseniz orada bulamazsınız. Çünkü bu gene kaybettik. Neden ben bu kadar yavaş gidiyorum? Neden hep yarışı kaybediyorum? Bak ben buradayım ama burada olmam lazım. Hep kaybediyorum. Neyse böyle böyle bir şeyler. Anladınız. İki tane oyuncu kumandası. <coughs> Bir tabancası. Bir tane de Atari'si var. Bu kadar basit. Anladınız. İçinde oyunlar yüklü. 100 tane oyun var. Ama bayağı bir basamak yükseltiyor bak. Şu kadar bir basamağı var. Yuh dedirtecek kadar. Bu kadar oyun varmış gibi gösteriyor ama aslında hep aynı oyunları tekrarlıyor. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın iyi seyirler. Yani bir sonraki videolar için. Yani iyi seyirleri ilk başında söylemediğim için. Neyse. Bak şu kadar oyunda bu. Şimdi birden buraya kadar. Yani bayağı bir oyunlar arkadaşlar. Başka bir bakayım, bir başka bir favori açmadım. 48 ve 12. Ha, 12'ye baktık. 48'e bakalım ne varmış 48'de. Ha, ona da baktık. Başka bir sayıdan baktık ama. Neyse. Şimdi power tuşuna basıyorum ve kapatıyorum. Ve görüşürüz diyorum.